on iki yıla çıkacak. İlkokul, ortaokul ve lise dörder yıl olacak. İlk dört yılın sonunda branş yönlendirmesi, ikinci dört yılın sonunda açık öğretim imkanı sağlanacak. yetmiş iki ayını doldurmayan çocuklar okula kaydedilmeyecek. İşte ayrıntılar.
Meclis Milli Eğitim Komisyonu'nda kabul edilen dört artı dört artı dört teklifiyle kademeli zorunlu eğitim on iki yıla çıkıyor. Önümüzdeki ders yılında bu sisteme geçilecek. Bakanlar Kurulu gerek görürse bunu bir yıl ileri atabilecek. Düzenlemeyle ilköğretim, ilkokul ve ortaokul olarak dörder yıllık iki süreci kapsayacak. Orta öğrenim okulları da dört yıl olacak. İlk dört yıl sonrasında branş yönlendirmesine geçilebilecek. sekizinci yıl sonunda isteyen öğrenci açık öğretimle eğitim görebilecek. Okula başlama yaşı yerine ay hesabı kanuna giriyor. Genel kurulda yetmiş iki ayını dolduranların okula kaydedilebileceği düzenlemesi yapılacak.
yetmiş iki ayını bitirmeyen yavrumuz başlamayacak.
Yasa teklifi Rize'de Tayyip Erdoğan, Kayseri'de Abdullah Gül, Zonguldak'ta Bülent Ecevit ve Konya'da Necmettin Erbakan'ın isimlerinin üniversitelere verilmesinde düzenliyor.
Kavgayla sona eren toplantı sonrasında Milli Eğitim Komisyonu